I C T Medya T V'den herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Gün özetiyle sizlerleyiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Dolmabahçe ofisinde düzenlenen Türkiye Ulusal Risk Kalkanı toplantısında yaptığı konuşmada Kahramanmaraş merkezli iki depremin ve devamında gelen on iki bin artçı sarsıntının etkilerinin yaşandığı sıkıntılı bir dönemden geçildiğini söyledi. Yaşanan bu depremlerin on bir şehirde büyük can kayıplarına ve ağır yıkımlara yol açtığını hatırlatan Cumhurbaşkanı Erdoğan, inşa edilecek konutlarla ilgili yaptığı açıklamada, TOKİ'nin inşa edeceği konutlar zemin artı üç veya dört katlı üç oda bir salon şeklinde yapılarak hak sahiplerine verilecektir. Yerinde ihya edilebilecek alanlarda da düşük yoğunluk, düşük kat ve güvenlik önceliğimiz olacaktır. Elbette yeni yerleşim yerlerini belirlerken bilim insanlarımızın, mimarlarımızın, mühendislerimizin, şehir plancılarımızın onlarla birlikte yöre halkının görüşlerine göre hareket ediyoruz dedi. Altı siyasi partiden oluşan Millet İttifakı dün yapılan toplantının ardından Cumhurbaşkanı adayı konusunda ortak bir anlayışa ulaştıklarını, nihai kararı altı Mart'ta açıklayacaklarını duyurdu. Bugünse İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener partisinin Genel İdare Kurulu'nu topladı. Akşener, İYİ Parti bir dayatmaya mecbur bırakılmış, ölümle sıtma arasında tercihe zorlanmıştır. Buna boyun eğmeyecektir, dedi. Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'na Cumhurbaşkanı adayı olma çağrısı yapan Akşener, çok kritik bir kırılmanın eşiğinde milletimiz sizi göreve çağırıyor. Bu vazife dayatmayı değil, dayatmacılığı yıkma vazifesidir. Hiç şüphemiz yok ki bu vazife reddedilmez bir vazifedir. Bu çağrının sahibi millettir. Bu saatten sonra bizlere düşen seçim yapmaktır şeklinde konuştu. Yapılan açıklamanın ardındansa Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Yönetim Kurulu Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu liderliğinde toplandı. Resmi gazetede yayımlanan Yüksek Seçim Kurulu kararında seçim çevreleri ve her seçim çevresinin çıkaracağı milletvekili sayısının iki bin sekiz yüz otuz dokuz sayılı Milletvekili Seçimi Kanunu'nun beşinci maddesinde genel nüfus sayımı sonuçlarının açıklanmasının ardından en geç altı ay içinde açıklanacağının hüküm altına alındığı hatırlatıldı. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından en son otuz bir Aralık iki bin yirmi iki nüfus bilgilerinin açıklandığı aktarılan kararda Bu kapsamda altı yüz milletvekilinin il ve seçim bölgelerine göre dağılımları yer aldı. Buna göre Ankara otuz altı, İstanbul doksan sekiz, İzmir yirmi sekiz milletvekili çıkaracak. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düzenlemeleri içeren Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanunun bugünkü resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmesi sonrası Sosyal Güvenlik Kurumu merkezleri önünde sabah saatlerinden itibaren kalabalıklar oluşmaya başladı. İlk etapta iki milyon iki yüz elli bin kişinin emekli olmasını sağlayacak düzenlemede vatandaşlar başvuru sürecinin başlamasının ardından süre sınırı olmaksızın ve sosyal güvenlik kurumlarına gitmeden E-Devlet kapısı üzerinden de emeklilik işlemlerini yapabiliyor. Değerli izleyenler, I C T Medya T V'de gün özetiyle sizlerleydik. Haberlerin detaylarına i c t media nokta com nokta t r web sitemizden ulaşabilir ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.